Finansal özgürlük yolunda hayat sigortası. Finansal özgürlüğe doğru yolculukta hayat sigortası sıklıkla göz ardı edilen bir araçtır. Ancak, doğru şekilde kullanıldığında hayat sigortası, beklenmedik olaylarda ailelerinizin maddi açıdan korunmasına ve finansal özgürlük hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olabilir. Hayat sigortası, bir kişinin ölümü durumunda poliçe sahibinin belirlediği bir tutarın sevdiklerine ödenmesi temelinde çalışır. Bu tutar, sigorta poliçesi sahibinin yaşam standartlarını ve hayatta kalmak için ihtiyaç duyacakları kaynakları korumak için belirlenir. Finansal özgürlük hedefine ulaşmak için hayat sigortası almak, en sevdiklerinizin finansal açıdan güvende kalmasını sağlar ve beklenmedik olaylar nedeniyle onları maddi açıdan zor durumda bırakmaz. Hayat sigortası poliçeleri, birçok farklı şekilde tasarlanabilir. Sabit primli poliçeler, ömür boyu sigortalık, sürekli artan poliçeler ve terim sigortası poliçeleri gibi birçok seçenek mevcuttur. Her bir poliçe türü, bireysel ihtiyaçlara ve hedeflere göre farklılık gösterir. Örneğin, bir süreli hayat sigortası poliçesi, sigorta poliçesi sahibinin belirli bir süre için belirli bir tutarda sigortalanmasına izin verir. Bu tip bir poliçe, sigorta poliçesi sahibinin belirli bir dönem için yüksek prim ödemesi yapmasına izin verir ve finansal hedeflere ulaşmak için tasarruf etmesine yardımcı olabilir. Finansal özgürlük için hayat sigortasının diğer bir yararı ise, hayat sigortası primlerinin vergi avantajıdır. Birçok ülkede hayat sigortası primleri vergi indirimine tabidir, bu da bir kişinin yıllık vergi yükünü azaltmasına yardımcı olur. Hayat sigortası poliçeleri, ayrıca yatırım aracı olarak da kullanılabilir. Birçok hayat sigortası poliçesi, nakit değeri içerir ve sigorta poliçesi sahibinin para biriktirmesine ve yatırım yapmasına izin verir. Bu tip bir poliçe, finansal özgürlüğe ulaşmak için tasarruf etmek isteyen kişiler için uygun bir seçenek olabilir.